Herkese merhaba. Bu hafta Azkaban Mutfağı'nda Harry Potter'dan en bilinen tarifi kaymak birasını yapacağız.
Got a little bit.
Bu tarifi denediğinizde kendinizi Hogsmeade'de 3 süpürgede otururken bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Kaymak birası için malzemeler: 1 adet ginger ale, 10-15 gram tereyağı, 2 yemek kaşığı esmer şeker, 1 adet yumurta sarısı, birer çay kaşığı tarçın ve zencefil. Öncelikle yumurta ve şekeri şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Bu karışımı daha sonra kullanmak üzere ayırıyoruz ve ginger ale'i tencereye alıyoruz. Tarçın ve zencefili de ekleyip orta ateşte ısıtmaya başlıyoruz. Biraz ısındığında yumurtalı karışımı ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Tam kaynama noktasına gelmeden ocağın altını kapatıyoruz ve tereyağını ekliyoruz. Kaymak birasını krema ve karamel sosuyla servis edeceğiz. Bunun için malzemeler: 200 ml sıvı krema, 100 gram toz şeker, yarım yemek kaşığı tereyağı. İlk olarak şekeri tavaya alıyoruz ve orta ateşte kenarları eriyene kadar bu şekilde ısıtıyoruz. Daha sonra ısıyı en düşük dereceye ayarlayıp arada bir karıştırarak şekerin tamamen erimesini sağlıyoruz. Tüm şeker parçaları eridiğinde tereyağını ekliyoruz ve hızlıca karıştırmaya başlıyoruz. Tereyağı ve şeker iyice bütünleştikten sonra kremanın yarısını ekliyoruz ve hızlıca çırpmaya devam ediyoruz. Bu esnada karamel biraz topaklaşabilir ancak ısındıkça eriyecek ve istediğimiz kıvama gelecek.
Karamel bu şekilde hazır. Kremamıza geçebiliriz. Kalan kremayı şekerli vanilinle çırpmaya başlıyoruz. Krema biraz kıvam alınca hazırladığımız karamel sostan bir kaşık içerisine ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Soğuyan kaymak birasını bir bardağa alıyoruz ve hazırladığımız kremayı üzerine ekliyoruz. En son karamel sosu üzerine gezdiriyoruz ve kaymak birası yapmak bu kadar kolay. İçinde yumurta, tereyağı falan olduğu için açıkçası orijinal tarifi ilk gördüğümde güzel bir şey çıkacağını hiç düşünmemiştim. Ama deneyince bundan bir daha yapmalıyız dedik. Umarım siz de seversiniz. Harry Potter'dan daha fazla tarif için kanala abone olmayı unutmayın.